2023 yılında neler yaşandı neler. Gelin Türk sporunda yaşanan gelişmeleri bir birlikte hatırlayalım. 2022-23 sezonunda Galatasaray lig şampiyonluğunu kazanırken Fenerbahçe ise Türkiye Kupası'nı kazandı. A Milli Futbol takımımızda da Stefan Kuntz dönemi sona erdi. Takımın başına getirilen Montella ile Avrupa Şampiyonası eleme grubundan lider çıkmayı başararak Almanya biletini cebimize koyduk. Yıl içerisinde voleybolda bizi gururlandıran birçok olaya tanık olduk elbette. Şampiyonlar Ligi finalinde Vakıfbank Türk finalinde Eczacıbaşı ile karşılaştı ve kupanın sahibi oldu. Yılın sonunda da Vakıfbank'ı mağlup eden Eczacıbaşı dünya şampiyonu oldu. Kadın voleybol milli takımımız Milletler Ligi'nde altın madalya, sonrasında Avrupa şampiyonu unvanını kazandı ve bununla birlikte Paris 2024'e yani olimpiyatlara katılmayı garantiledi. Futbol cephesinde sevindiren bir transfer vardı. Genç yeteneğimiz milli futbolcu Arda Güler Real Madrid'e transfer oldu. Bu yıl bol bol sahalarda da görürüz umarım onu da. Basketbol Süper Ligi'nde şampiyon Anadolu Efes olurken Fenerbahçe'de ise Kadınlar Basketbol Ligi'nin şampiyonu oldu. Fenerbahçe aynı zamanda Euroleague Women Kupası'nı da ülkemize getirdi. Gelecek yıl spora dair daha çok ve daha güzel haberler vermek umuduyla herkese mutlu yıllar.